Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte bir tane uygulamayla yaptığım nasıl çıkartma yapılır diye bir şey göstereceğim. Ve de ben bunları ayarlamıştım arkadaşlar. Evet, şimdi ben bunları yapayım ve de size göstereyim yapış aşamasında. Evet arkadaşlar, siz bu eğer uygulamayı yeni açıyorsunuz, bir tane etiket paketi yarat diye bir şey çıkacak ve de size ad soracak. Siz istediğiniz adı koyabilirsiniz. Ben kalp koydum. Ve de koyduğunuz şeye geliyorsunuz ve de paket simgesi ayarlıyorsunuz. İsterseniz kendi resminizi de koyabilirsiniz. Ben böyle 10 tane şey yaptım. Ve de bunların bazıları Gacha Life karakteri. Mesela şu iki Gacha Life karakterim. Bunlar da Galaxy ile alakalı herhalde. Bu Galaxy de bu gemiyle alakalı. Yani bu da Galaxy sayılır. Bu da bir tane oyundan, bu Emz adında bir karakter. Bu da Leon. Bunlar da kedicikler. Şimdi o zaman ben yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda görseli açtım ve de şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şurayı kesmek istiyorum. Bir dakika. <laughs> Bir dakika, yeniden deneyeceğim. Şurayı şimdi çıkartmak istiyorum. Etiketi kaydet dersem. Aa, bunu çıkartmak istiyorum. Tamam, sildim. Arkadaşlar, her şeyi yeniden yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şu anda geldim. Ve de şöyle bir şey, mesela daire kesimi yapınca ne oluyor? Yok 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 yok. Silmek istiyorum. Heh. Buna tümünü ekle diyoruz arkadaşlar. Tümünü seç pardon. Ve de yeniden diyor. Etiketi kaydet diyor. Ve de biz de burada etiketi kaydet diyoruz. Böyle arkadaşlar. Sonra size şöyle bir şey daha anlatayım. Buraya basıyorsunuz. Galeri aç, fotoğraf çek, dosya seç, sticker library işte. Sadece metin diyor. Mesela siz galeriden bir şey çektiyseniz ve de galeride yapmak istiyorsanız galeriyi seçip yapacaksınız. Ya da kendi resminizi koymak istiyorsanız fotoğraf çek diyeceksiniz. Ben şimdi yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi ikinci resmimiz de bu. Ay. O zaman hemen şimdi tümünü seç diyoruz. Ve de etiketi kaydet diyoruz arkadaşlar. Ve de bakın gördüğünüz gibi iki tane oldu. Şimdi son bir tane daha var. Hemen onu da yapıp geliyorum. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi bu son görselimizde. Ay geldi. Hayır. Evet. Yanlışlıkla çizdim. Son görselimiz de geldi. Bunu hemen tümünü seç diyoruz arkadaşlar. Etiketi kaydet diyoruz. Ve de değişiklikleri WhatsApp'a ekle diyoruz. Hemen ekleniyor. Eklenmişti galiba. Evet, ok diyoruz arkadaşlar. Ve de ben şimdi hemen şöyle bir şey bulup geliyorum. Evet arkadaşlar, bulmak istediğim şeyi bulamadım ama olsun. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi unutmayın. İnşallah sticker marker kullanma şeyini iyi öğretebilmişimdir. Görüşürüz arkadaşlar.